Bitkisel gıda takviyelerinin lider ismi Kibarlı gururla sunar. Kibarlı Panax. Bugüne kadar ülkemizde hiçbir gıda takviyesi bu kadar çok satmadı, hiçbir ürün bu kadar memnuniyet oluşturmadı, hiçbir ürünün bu kadar sahtesi ve taklidi üretilmedi. Peki bunun sırrı neydi? İşte şimdi bunu açıklıyoruz. Panax. Uzak Doğu'da her şeye fayda sağlayan anlamına gelen adeta sihirli bir kelime. Kibarlı Panax da içeriğindeki özel bitki ekstraktıları ve özel formülüyle yıllardır milyonların hayatını değiştiren bir ürün oldu.
Eee, sonunda kanaat getirdim.
Ayakta duramıyordum. Ayakta durduğum zaman
Kolesterolü çok var.
Biraz olsun M S hastalığını yendik.
E, televizyon izlerken sizi gördüm. Orada samimi konuşmanızla.
İşte Kibarlı Panax'ın içindeki hayat parçacıkları.
on üç seneden
Uzak Doğu'nun geleneksel tıbbında binlerce yıldır kullanılan dünyanın en gözde bitkisi Panax ginseng. Marifeti ve faydalarıyla ünü son yıllarda giderek artan çoban çökerten ve tüm dünyada tam beş bin yıldır kullanılan temel gıda maddelerinden biriyken bir anda bitkisel destek formüllerinin gündemine oturan yulaf. Bitkisel gıda takviyelerinin lider ismi Kibarlı, işte bu üç önemli bitkinin ekstraktını çok özel bir formülle bir araya getirip halkımızın hizmetine sundu. Tam beş yıldır kullanan herkes yaşadığı değişikliklerle bu üründen memnun kaldı, Panax'ı eşine dostuna tavsiye etti. Kalpten kalbe yol alan Kibarlı ve Panax ailesi bir çığ gibi büyüdü, büyüdü, ünü tüm dünyayı sardı.
Eee, sonunda kanaat getirdim.
ayakta duramıyordum. Ayakta durduğum zaman.
Kolesterolü çok.
Panax şimdi Avrupa'dan Türk dünyasına, Rusya'dan Amerika'ya dünyanın dört bir yanında insanlığın hizmetinde. Avrupa kibarlı ürünlerine O T C yani güvenli gıda takviyesi onayı verdi. Almanya Bilim Komisyonu Kibarlı Panax'ı reçetesiz satılabilen güvenli gıda takviyesi olarak onayladı ve sağlık beyanıyla satışına izin verdi. Oluşturduğu memnuniyetle kullanan herkesin kalbinde taht kuran Kibarlı Panax adeta ülkemizin dünyadaki gururu oldu. Kibarlı Panax sizin için dünyanın en kaliteli ekstraktıları kullanılarak Türkiye'nin en modern tesislerinden birinde el değmeden üretiliyor. Panax başta olmak üzere Kibarlı ürünlerinde kullanılan bitkilerin tamamı Gıda ve Tarım Bakanlığı'nın insan sağlığına hiçbir zararı olmadığını onayladığı pozitif bitki listesinde yer almaktadır. Kibarlı'nın tüm ürünleri Sağlık Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı tarafından yapılan yüzlerce denetim, inceleme ve analizin hepsinden yüz akıyla çıkmış, içerisinde sağlığa zararlı hiçbir madde olmadığı her defasında belgelenmiştir. Gönül rahatlığıyla diyoruz ki Kibarlı ve Kibarlı ürünleri yüzde yüz güvenlidir.
Evet, Kibarlı milyonlarca yıldır tüm canlılara hayat veren bitkileri geleneksel bilgilerin ışığında modern teknolojiyle insanlığın hizmetine sunmaya devam ediyor. Ülkemiz ve tüm dünyada binlerce insan hayata Panax başta olmak üzere Kibarlı ürünleriyle artık daha güzel ve mutlu bakıyor. Kibarlı Panax başta olmak üzere ürünlerimizi kullanan milyonlarca insana en kalbi teşekkürlerimizi ediyoruz. Kibarlı doğal sağlık ürünleri yüzde yüz güvenli, yüzde yüz bitkisel, yüzde yüz doğal.